Merhaba arkadaşlar, bu dersimde on birinci sınıf tarih dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularını beraber çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyorum. Coğrafi keşiflerin sonuçlarından dört tanesini yazınız. bir. Yeni kıtalar, yeni ürünler ve yeni kültürler ortaya çıkmıştır. iki. Akdeniz ticareti önem kaybetmiş, okyanus ticareti önem kazanmıştır. üç. İpek ve baharat yolunun önem kaybetmesi Osmanlı'yı olumsuz etkilemiştir. dört. Merkantalizm önem kazanmıştır. Bunları yazmamız yeterli arkadaşlar. Merkantalizmi biraz çağrışım yöntemiyle ne olduğunu kodlayalım arkadaşlar. Merkantalizm, A, Amerikantalizm. Yani Amerika'nın keşfiyle e, arkadaşlar biliyorsunuz Amerika zengin bir ülke. Dolar ya da altın aklımıza gelsin. E, altın zenginliğinin e, önem kazanması, toprak zenginliğinin önem kaybetmesi anlamına gelen bir akımdır arkadaşlar. İkinci soruya geçiyorum. Rönesans ne demektir? İlk olarak hangi ülkede başlamıştır? Rönesans Avrupalıların bilimde, sanatta yeniden doğuşudur. İlk olarak İtalya'da başlamıştır arkadaşlar. Burada Rönesans'ın S'si size sanatı hatırlatsın arkadaşlar. Zorlanırsanız sınavlarda Rönesans sanatta meydana gelen gelişmelerdir arkadaşlar. Üçüncü soruya geçiyorum. Reform nedir? Reformu başlatan kişinin adını yazınız. Reform, İncil'in yeniden yorumlanmasıdır. Öncüsü Martin Luther'dir arkadaşlar. Dördüncü soru, Fransız İhtilali'nin sonuçlarını yazınız. bin yedi yüz seksen dokuz yılında meydana gelen Fransız İhtilali'nin arkadaşlar sonuçları: bir. Milliyetçilik akımı doğmuştur. iki. İmparatorlukların parçalanmasına zemin hazırlamıştır. üç. Meşrutiyet rejimi doğmuştur. dört. Hak, adalet, eşitlik ve laik devlet kavramları önem kazanmıştır. Beşinci soru, sanayi devriminin Osmanlı Devleti'nin etkilerini yazınız. Sanayi devrimini gerçekleştiren Avrupalı devletler seri üretime geçip zenginleşmiş, bu devrimi yakalayamayan Osmanlı ise Avrupalıların sömürgesi ve pazarı haline gelmiştir. Biliyorsunuz arkadaşlar, Osmanlı el tezgahlarıyla üretim yapar durumda, Avrupalılar fabrikayla seri üretim yapan e, ülkeler durumunda arkadaşlar. Dolayısıyla ne olur? Çok üretim yapan, seri üretim, kaliteli üretim yapan Avrupalılar arkadaşlar zenginleşir. El tezgahlarıyla az üretim yapan Osmanlı Devleti de fakirleşir arkadaşlar. Altıncı soru, Viyana Kongresi'nin toplanma amacı ve Osmanlı Devleti için etkisini açıklayınız. bin sekiz yüz on beş yılında toplanan arkadaşlar Viyana Kongresi'nin öncüsü Metternich'tir. Avusturya Macaristan Kralı Metternich'tir. Bu kongrenin toplanma amacı Napolyon'un bozduğu Avrupa sınırlarını yeniden çizmek için toplanmıştır arkadaşlar. Yeniden çizmek. Bu döneme restorasyon devri de denir. Başka bir şekilde gelirse soru, buna dikkat edin. Restore etmek ne demek? Yenilemek demek. Dolayısıyla Napolyon'un bozduğu sınırları yeniden düzenlemek anlamına gelir arkadaşlar restorasyon devri.
Diğer e, içerik arkadaşlar, Avrupalılar Osmanlı'yı ilgilendiren Şark meselesini yani Doğu meselesini ortaya atmıştır. Çok uluslu olan Osmanlı Devleti'ni parçalamayı hedeflemiştir Avrupalılar bu kongrede. Çok çok önemli bir kongredir arkadaşlar. Bugün bile hala belki etkisi devam eden kongredir arkadaşlar. Yedinci soru arkadaşlar. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Anlaşması'nın beş maddesini yazınız. Biliyorsunuz bu anlaşma arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı yani doksan üç Harbi'nin arkadaşlar sonucunda Ayastefanos Anlaşması'nın yerine imzalanmış bir anlaşmadır. Ayastefanos Anlaşması biliyorsunuz ölü doğmuştur arkadaşlar. Onun yerine bu anlaşma imzalanmıştır arkadaşlar. Ee, bunun maddelerine bakalım. bir. Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olmuştur arkadaşlar. Bakın doksan üç Harbi'nde üç ülke kaybettik. Sakara, Sakara geldik arkadaşlar. Sakar olduk üç ülkeyi kaybederek. Bunları böyle hatırlayalım. Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olacaktır. iki. Kars, Ardahan, Batum. Bağım Rusların olacaktır. Bu üç ilimizde arkadaşlar doksan üç harbiyle elimizden çıkmıştır. Üçüncü madde, Kıbrıs geçici olarak İngiltere'ye bırakılacaktır. Dört. Ermenilere ıslahat yapılacaktır. Ermeni sorununun ilk kez doğduğu antlaşmadır. Berlin Antlaşması'ndaki Berlin Ermeni sorununu size çağrıştırsın arkadaşlar. Girit'te ıslahat yapılacaktır. Doğu Bayezid, bunu ışıklarda yazmadım ama Doğu Bayezid arkadaşlar Osmanlı'da kalacaktır bir diğer maddede. Sekizinci soru, denge politikası ne demektir? Açıklayınız. Denge politikası Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda Avrupalı devletlerin aralarındaki çıkar çatışmalarından yararlanarak varlığını devam ettirme politikasıdır. Dokuzuncu soru, Düveli Muazzama olarak bilinen devletler hangileridir? Muazzam büyük demek, düvel devletler demek arkadaşlar. Ee, Osmanlı Devleti e, bu devletlere düveli muazzama demiştir arkadaşlar. Bunları Parfi diye kodlayalım. Parfi, Büyük Parfi, e, Prusya, Almanya biliyorsunuz, Almanya'nın kökü, temeli. Avusturya, Rusya, Fransa, İngiltere arkadaşlar. Bunlar düveli muazzamadır. Onuncu soru, Senedi İttifak nedir? Önemini açıklayınız. Senedi İttifak, Padişah ikinci Mahmud ile ayanlar, ayanlar yani zenginler, toprak zenginleri, bölgesel zenginler arasında bin sekiz yüz sekiz yılında imzalanan sözleşmedir arkadaşlar. Adamların zengin olduğu ayan beyan ortada. Padişah arkadaşlar Senedi İttifak'la ilk kez kendi gücünün yanında bir gücün varlığını kabul etmiştir. Yani taşrada devlet otoritesini sağlayabilmek için oranın, bölgenin zenginleriyle, aşiret liderleriyle ya da toprak ağalarıyla, zenginleriyle Osmanlı padişahı anlaşma yapmıştır arkadaşlar.
Aşağıdaki boşluk doldurma sorularını cevaplayınız arkadaşlar. Yeni bölümümüz. Birinci soru, Osmanlı Devleti Hünkar İskelesi Antlaşması ile Boğazlar'da son kez tek başına hakimiyet hakkını kullanmıştır. Burada arkadaşlar şöyle bir çağrışım yapalım. Hünkar bizim, iskele bizim, Boğazlar son kez bizim. İkinci soru, Yunanistan Edirne Antlaşması ile bağımsız olmuştur. Buraya Edirne Antlaşması'nı yazalım arkadaşlar. Edirne biliyorsunuz Yunanistan'a sınır bir ilimiz. Edirne Yunanistan'ı, Yunanistan size Edirne'yi hatırlatsın. Yani Yunanistan'ın bağımsızlığı, bağımsız olduğu antlaşma bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması'dır arkadaşlar. Üçüncü soru, Osmanlı Devleti'ne ilk isyan eden azınlık Sırplardır arkadaşlar. Buraya Sırplarıdır yazalım. Dördüncü soru, Yunanlıların Bizans'ı yeniden canlandırmak hedefinin adı Megali İdea'dır. İdea fikir demek, megali, mega büyük demek, büyük idealdir arkadaşlar. İstanbul'u alarak Bizans'ı yeniden canlandırma hedeflerinin adıdır Yunanlıların. Beşinci soru, Ermeni sorunu ilk kez Berlin Antlaşması ile doğmuştur. Burada da arkadaşlar kırmızı yazılan yerlere dikkat edelim. Daha önceki soruda da söylemiştim. Berlin Antlaşması Ermeni sorununun ilk kez ortaya çıktığı anlaşma olarak zihnimize yazalım. Aşağıdaki doğru yanlış sorularının sorularını D veya Y yazarak doldurunuz diye arkadaşlar bir bölüm hazırlamışım. Buraya geçelim. Soru bir. Osmanlı Devleti'nde azınlık isyanları on sekizinci yüzyıldan itibaren görülmeye başlamıştır. Bu doğru mu arkadaşlar? Değil. Biliyorsunuz Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuz yılında olmuştur. Dolayısıyla bin sekiz yüzlü yıllar on dokuzuncu yüzyıl olur. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nde azınlık isyanları on dokuzuncu yüzyılda görülmeye başlayacaktır. Buraya Y yazıyoruz arkadaşlar. İkinci soru, Osmanlı Devleti'ne karşı ilk bağımsızlık kazanan ulus Sırplardır. Hayır arkadaşlar, Yunanlılar ilk kez bağımsız olmuştur. Edirne Antlaşması'yla Sırplar ilk özerklik kazanan millettir. Üçüncü soru, Kavalalı Mehmet Paşa isyanı Mora isyanı sonucunda ortaya çıkmıştır. Bu doğru arkadaşlar. Biliyorsunuz Padişah ikinci. Mahmut e, e, Kavalalı'ya yardımı karşılığında Mora Yarımadası'nı verecekti. Oranın valiliğini verecekti. Ama Osmanlı Devleti bu isyanı bastıramayınca Navarin'de Osmanlı donanması yakılıp bu isyanı arkadaşlar e, bastıramayınca Osmanlı Devleti e, ne yapmıştır? Kavalalı Mehmet Paşa da Osmanlı Devleti'ne baş kaldırmıştır arkadaşlar.
Dördüncü soru, Osmanlı Devleti'nde ilk askeri teknik okul olan Hendesehane Fransa'dan getirilen uzman Comte de Bonneval tarafından kurulmuştur. Bu doğru cevap arkadaşlar. Buna D yazıyoruz. Comte de Bonneval yani Humbaracı Ahmet Paşa arkadaşlar hem Hendesehane'yi kurmuştur hem Humbaracı Ocağı'nı kurmuştur arkadaşlar. Bak, Humbaracı Ahmet Hendesehane'yi ve Humbaracı Ocağı'nı kurmuştur arkadaşlar. Son soruya geçiyorum. Lale Devri Pasarofça Antlaşması'yla başlayıp Kabakçı Mustafa isyanıyla sona ermiştir. Bu da bir dikkat sorusu arkadaşlar. Yanlış yazıyoruz buna. Y yazıyoruz. Çünkü Lale Devri Pasarofça Antlaşması'yla başlayıp Patrona Halil isyanıyla sona ermiştir. Pas pat diye kodlamıştık değil mi? Bir önceki sınavımızın videosunda. Pas pat. Dolayısıyla Kabakçı Mustafa isyanı üçüncü Selim döneminde olmuştur arkadaşlar. Lale Devri ile alakası yoktur. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim.